Bu arkadaşlar iktidara gelirken 3Y için gelmişlerdi. Yolsuzlukla mücadele edeceklerdi. Yoklukla mücadele edecekleri ne oldu? Hem yolsuzluğa hem yokluğa. Milleti yokluğa boğdular, kendileri de yolsuzluğa bulaştılar. Düzeltemediler ki. İdrakten yoksunsanız ibadet sizi kurtarmaz. Odun gibi yat kalk. Ne yaptığını bilmezsen, Cenab-ı Hakk'a olan borcunu, topluma karşı olan borcunu bilmezsen, idrak etmezsen, senin o gösterdiğin çaba sana da topluma da fayda sağlamaz arkadaş. Haramı helal diyemezsin. Sen, ben şu işleri yapıyorum, camiler inşa ettim, İmam Hatip okullarını açtım ama yeri geldiği zaman da adalete müdahale ederim. Edemezsin. Yeri geldiği zaman yolsuzluğun yapılmasına izin veririm, hatta yaparım. Yapamazsın dersen o zaman senin başın belaya girer. O zaman sen bu memlekete fayda getireceğim derken en büyük zararı verirsin. Onun için şu anda bazen söylüyorlar. Ya ne oluyor bu gençlere? Ateizm, deizm arttı. Deizm ne? Bir yaratıcının olduğuna inanıyor ama gelip İslam'a teslim olmuyor. Ateizm bütün inançları reddediyor. Niye? Bakıyor ki ya İmam Hatip Okulu'nu açanlar, oralarda adaleti, dürüstlüğü, ehliyete önem verilmesini tavsiye edenler kendileri bunun tam zıttını yapıyor. O zaman da çocuk diyor ki ya bu ne biçim iş? Siz bize neyi öğretiyor? Siz ne yapıyorsunuz? Bu vebalden kim nasıl kurtulacak? Arkadaş ben İslamcı değil, ben Müslümanım dedi. İslamcının ne olduğunu tarif etmek gerekir ama Müslümanın kim olduğu çok açık ve net. Müslüman haram yemez, harama tevessül etmez, haksızlık yapmaz, zulmetmez, iftiraya hiçbir zaman tevessül etmez. Müslüman bunu yapar. Bu ahlaki değerlere sahip olan bir insandır. İslamcı nedir? Ha, orada tereddüt var. Bir kısmı ben İslam'ı ihya etmek için gayret gösteriyorum, onun için de ben kendimi İslamcı olarak tarif ediyorum der, diyebilir. Ama birileri de çıkar, kendi menfaatlerimi ihya için ben İslam'a hizmet eder gözüküyorum derse ne edeceksin? İşte o ayrımı biz yapmak için arkadaş elhamdülillah ben Müslümanım. Devleti yönetenler şeffaf olmak mecburiyetindesin. Sen kimsin de benden hesap soracaksın diyemez. Kamu malına, yetim malına el uzatamaz. Bizde yetim malı dediğiniz zaman kamu malı sayılır. Çünkü kamunun içinde bir sürü yetim var. Onun da hakkının olduğu bir yerdeki mala, mülke, paraya el uzatırsan yetim malına el uzatmış sayılırsın. Bundan dolayı bizim prensiplerimiz farklı. Biz helale haram, harama helal diyemeyiz. Tarifi kendimize göre yapamayız. Biz işi ehline veririz. İstişareye önem veririz. İstişare etmeden olmaz. Adam kayırmak, işe adam alınacak, imtihan açıyorsun. Önemli değil ki. Gidip mutlaka parti teşkilatlarından Belge getireceksin. Yok arkadaş böyle bir şey. Bunu yapan en büyük hatayı yapıyor, en büyük zulmü işliyor demektir. Umurlarında değil ki. Biz söylemişiz. Ben böyle yaptıkları zaman, bazı yanlış işler söyledikleri zaman Allah akıl fikir versin diyorum. Adam diyor ki ya benim fikre, akla ihtiyacım yok. Benimki yeter. Sen zaten yeter zannettiği için bugün haldesin. Bugün bu memleketi batırdı. Sayın Cumhurbaşkanı dün diyor ki çiftçilere Tokat'ta çok iyisiniz. Adam mezar taşına ne yazmış? Mezar taşına demiş ki ya iyisin iyisin diyordunuz da bana ha gördünüz ne oldu? Yani bu millet öldükten sonra mı <laughs> sen bunun sözlerinin, bu sözlerin Türkiye'yi ayağa kaldırmayacağına inanacaksın? Böyle mantık olur mu ya? Her şeyi bıraktık. Bu AK Parti iktidarı 2006 veya 7 yılıydı zannediyorum. Bir madde ekledi çiftçilik konusunda. Her sene çiftçiye milli gelirin en az %1'de bir payı aktarılır dedi. O tarihten bu tarihe bu rakam bir kere bile gerçekleşmedi. O kanunu niye çıkardınız? Ha o zaman biz çok gafilmişiz. Yanlış yaptık. E deyin o zaman. Onu da diyemiyorlar. E niye çıkardın o kanunu da şimdi onlar hiçbir zaman şu anda <coughs> efendim 26 milyar verdik. Bir 2,5-3 milyar daha vereceğiz. Peki de milli gelirin %1'i ne manaya geliyor şimdi? 6 milyarın üstünde. Trilyon olacak senin şimdi en az 60 küsur milyon vermen icap eder. 70 milyon vermen icap eder. Sen tutmuşsun 25-26 milyondan bahsediyorsun ya. Bu kadar pişkinlik olmaz. Ben buna şaşırıyorum tabii. Ya birileri Cumhurbaşkanı'nı bu noktaya itiyor. Efendim siz etraftakilere bakın. Halkın hiçbir sıkıntısı yok. Veya Cumhurbaşkanı onları <laughs> ikna etmeye çalışıyor. Yahu siz gerçeklere kapılır kalırsanız bu sefer biz önümüzdeki seçimlerde zırnık bile oy alamayız. Siz bırakın her şeyi, her şey yolunda gidiyor deyin. Kim kimi kandırıyor bilmiyorum ama kesinlikle birileri birilerini kandırıyor. Bizi kandıramazlar arkadaşlar. Vatandaşı da kandıramazlar. Gerçekler ortada ya. Elektrik fiyatları çıkmış 3 misline, 4 misline. Adam arabasını kullanamıyor artık. Mazota para yetiştiremiyor. Gaz fiyatları yükselmiş. Ekmek alırken 1 liranın hesabını yapmak mecburiyetinde ben Tayyip Bey'in 2000'li yılların başından sonra bir defa daha çay, simit hesabı yaptığına şahit olmadım. Oldunuz mu? O zaman sadece her kürsüye çıktığında bir ailede her fert sabah, öğle, akşam bir çay içse, bir simit yese kaça mal olurmuş? Bir daha yap o hesabı. Yapamıyor. Yüzü yok yapmaya. Onun için biz bu gerçekleri göreceğiz. Emin olun, Saadet iktidarında bu dediğimiz değişiklikler ilk adımı en tesirli olandır, olacak olandır. En tesirli. Bugünkü problemlerin emin olun %90'ı değişir, düzelir. Ha, her şey bizim istediğimiz noktaya elbette bir 3, 5, 10 sene içinde gelir. Biz yarın her şey mükemmel olacak demiyoruz ama mükemmele yakın bir hale gelir. Vatandaş bugün çektiği sıkıntıların %90'ından kurtulur en azından. Bu iddiadayız ve bu bizim taahhüdümüz. Bunun için de şu anda bu sistemin değişmesine ihtiyaç var. Bir kelimeyle de olsa ona temas edeyim. 6 parti bir araya geldi. Geçmiş seçimlere, geçen seçimlere giderken 4 partiydi. Şimdi yeni kurulan 2 parti daha katıldı. Bu akşam bir araya geleceğiz. Bundan önce yaptığımız 2 toplantının ötesinde neler yapabiliriz? Yeni seçim kanunu şimdi birlikleri biraz seçim birlikteliklerini verdiği avantajlar kayboldu gibi. Ama buna rağmen bu sistem değişmezse Türkiye'nin başındaki sıkıntılar gitmez. Her şey bir kişiye bağlı. Her şey bir kişi evet derse oluyor, hayır derse olmuyor. Yok arkadaş. Dünyada böyle bir sistem yok. Ha, komünist idarelerde vardı. <coughs> Onlarda bile bir politbüro vardı. Şimdi var mı yok mu onu bilmiyoruz. Ama bu böyle gitmez. Bundan dolayıdır ki bu sistemin değişmesi elzem. Esas bir araya gelme, farklı fikirlere, politikalara sahip olan partiler bir araya bunun için geliyor. Bu sistem düzelecek. Daha demokratik bir sistem gelecek. Partiler aldıkları oy nispetinde temsil edilecekler. Cumhurbaşkanı herkesi temsil edecek. Huzur gelecek memlekete. Ha, <coughs> bu geçiş döneminde de bir takım adımların atılması da elzem. Niye? En az 6 ay, belki bir sene bu değişikliklerin yapılması için zamana ihtiyaç var. O alınacak oya bağlı. Eğer mecliste 400'den fazla milletvekili olursa bugünkü Millet İttifakı'nın çok kısa zamanda değişiklikleri yapmak mümkün.
Ama olmazsa elbette zaman gerekecek. Cumhurbaşkanı yetkili olacak ama Cumhurbaşkanı daha seçilmeden, ya şimdiden Cumhurbaşkanı adayının belli olmasını, belirtilmesini doğru bulmuyorum. Bunu tekrar tekrar söyledim. Yine de söylüyorum. Ancak Cumhurbaşkanı bu ittifak tarafından belirlenir ve seçilirse o zaman bu ülke nasıl yönetilecek? Kanunlarda değişiklik yapılmadan onlar da belirlenecek elbette.